Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, terazi burçları için kapattım falımı. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar için. Umarım güzel bir hafta olsun sizin için sevgili teraziler. Evet, e, sizin güzel zamanlarınız zaten başladı. E, Venüs sizde yine size ait olan bir gezegen ve e, sizin burcunuzda. E, bu şu demek, e, ilişkiler anlamında düzelmeler olacak. E, iletişim anlamında da zaten e, Merkür e, düz pozisyona geçti. Bunun da etkisi var. Hepimiz için bu. Ama Venüs'ün e, teraziye geçmesi sizin için artı bir şey. İlişkilerinizde düzelme, yanlış anlaşılma varsa bunların düzelmesi. İşte e, birine e, birinden hoşlanma, birini beğenme, yani özel hayatınızda bu durumlar da olabilir. E, karşı cinstendir genellikle ama böyle çevrenizde, ilişkileriniz de çok daha iyi olabilir. Belki uzun zamandan beri gergin bir enerji taşıyorsanız sanki böyle e, daha böyle kendinizi zaten fark edeceksiniz, iyi hissedeceksiniz sevgili teraziler. Gerçekten öyle, bazen dur kendimizi çok iyi hissederiz. Hepimizde vardır bu. E, teraziler e, zaten böyle şey olurlar, e, nasıl söyleyeyim, Venüs'ün e, e, burcu, yani Venüs gezegeni. O yüzden genelde zaten bir güzellik, böyle adalet, böyle sakin olsun, huzurlu olsun, herkes mutlu olsundur. Dönem dönem istediğiniz burcunuz ne olursa olsun hepimiz bir e, bir sıkıntı, bir şey, e, işte yaşadıklarımızla da alakası var. E, hani kendi yakınımızda, kendi çevremizde, ailemizde harikaysak genel itibariyle de o, o da var yani. Sadece aa benim ailem, benim çocuğum, benim bilmem ne diyemeyiz ki. Hepimizi etkiliyor. Yani insansak daha da çok etkiler ya. İşte olan durumlar, e, geniş anlamda olan durumlar, e, böyle e, oyunlar falan, hepimiz bunun farkındayız tabii ki. Ve bunun için E, tabii ki gördüklerimize üzülüyoruz, yaşananlar evet. E, sizin de belki hani böyle bir durumunuz mu vardı bilmiyorum. Belki gerçekten kendi çapınızda, kendi ailenize, yakın çevrenizdeki bazı olaylardan dolayı bir gerginlik enerjisi olmuş olabilir. Hepimize de vardı aslında bu. Biraz Temmuz, Ağustos zaten bir, herkes için biraz zor geçti gibi. Ee, Mutlaka güzel atlatanlar da vardır. Sanki siz de e, böyle artık rahatlayacaksınız ya, oh be diyeceksiniz. Yani bir şeyler yolunda gidecek, sizi mutlu edecek şeyler olacak. Belki evlisiniz, bebek hamilelik olayınız olacak. Belki bazılarınız evlenecek. E, hatta evlenenler varsa böyle hemen çocukları olabilir. İşte hamilelik müjdesi verilebilir. Böyle bir durum var. Bir de e, barışmalar olabilir hayatınızda. Yani bu e, sevdiğiniz insan olur, eşiniz olur, dostunuz olur, işte çevreniz, akraba, kimse. Sanki böyle bir barış şeyi olacak ya, böyle e, bir, bir şeyler de vesile olacak. Yani ne bileyim bir düğün olur, orada karşılaşırsınız. Ufak bir hani barış şeyi olur orada. O devamı gelir gelmez ama en azından böyle bir yerde karşılaşma ya da işte bir durumdan dolayı ne bileyim bazılarınız için e, eski eski eşin e, böyle barış çubuğu uzatması, yani böyle zeytin dalı, doğru söylemiyorum ama yani böyle işte tekrar başlayalım mı ya, tekrar olsun mu, ya da işte kırgınsınız eşinizle, aynı hanedesiniz, yanaşmalar falan, böyle eşiniz siz böyle bir tekrar o sıcaklık sağlanacak. Yani e, Venüs size zaten iyi gelecek. E, bir takım e, hayatınızdaki bir takım e, yolunda gitmeyen konularla ilgili de güzel gelecek. Yani ne bileyim iş arıyorsanız iş bulabilirsiniz. E, ne bileyim e, parasal anlamda destekler alabilirsiniz. Para anlamında sıkışık bir durumdaysanız. E, yani güzel şeyler var. E, kim yolculuk yapıyor uçakla? Birisi uçakla yolculuk yapacak. E var bunda, onu söyleyebilirim. E bir de C, G, U, O, O bir şey kalmadı diyeceksiniz ama yani biri E net, birisi ise dediğim gibi C, E, C, G, U gibi gördüm. G'ye daha çok benzettiğim gibi. Uçakla yolculuk var. Ya sizin için de güzel şeyler var ya. Gerçekten böyle nasıl söyleyeyim, e, başarı hikayeniz olacak. Yani e, ya da bu ay e, attığınız tohumlar sonraki zamanlarda size böyle o kadar güzel e, etki edecek ki, e, ya da işte hobi olarak yapıyordunuz, daha öncelerden yap, yapıyordunuz ya da yapmaya devam ediyorsunuz. Hobi olarak yaptığınız bir şeyi para kazanmaya döndürebilirsiniz. Yani e, belki hani çocuğunuzla ilgili bir başarı bile olabilir. Çocuğunuzun eğitim hayatı ya da işte ne bileyim e, çocuğunuzun belki yurt dışına gitme ihtimali ya da işte e, çocuğunuzun bir yeteneğini keşfedersiniz. Abi bak, bakarsınız o çocuk oradan ilerler gider ve bu para kazanır yani. Böyle bir durum var. E, güzel kısmetli zamanlar var. Ben bir fil gördüm burada. Kısmettir. E, Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Ee, bu burada hani bir başarı var dedim ya, sizin mi çocuğunuzun mu, böyle e, işte bir hobiyi profesyonel bir şeye dökmek ya da işte okulda başarı neyse bu bir şey bir şey kazanılacak, elde edilecek ve bu duyulacak tabii. Bu e, hani belki hani aa işte bu hafta hemen oldu tamam falan, hani oldu olmadı diye bakmayın. Belirtileri var ya da belirtileri başlayacak, belki yaptığınız bir şey bu. Ee, hızlanacak bu durum ve görünür hale gelecek ve e, buradan bir kısmet var. Ya gerçekten şu anda bayıldım buna, bir fil gördüm e, falınızda ve burada sanki e, insanlar da böyle çevrenizde çoğalacak ama hani aramayanlar arayacak, sormayanlar <laughs> soracak. Böyle bir durum var. Yani güzel bir e, kısmet, başarı hikayesi var. Bu bir şans da olabilir. Yani şöyle düşünelim. Bekarsınız. Ne bileyim, statü olarak, maddi olarak sizden daha yüksek biriyle evlenirsiniz. Ha, bu da çevrenizde dikkat çekebilir. Böyle bir durum olabilir. Ya da işte e, elinize yüklü bir para gelebilir inşallah. Sanki böyle yani kısmet var ve böyle bu, bu kısmet ama şey böyle sanki çok istenmiş, dua edilmiş, edilmiş, gerçekleşmiş ya da diyorum ya uğraşılmış olsun diye, işte ben bu işte uğraşıyorum ama işte amacım şu, şu, şu deyip ilerleye, ilerleme de olabilir. Yani bu e, hani aa bir anda gökten e, şey düştü kafama falan değil. E, Alaaddin'in sihirli lambası değil yani. Ha, evlilikle ilgili de sorarsanız hani bu burada nasıl bir şey? Yani bu bir evlilikse, kısmetli bir evlilikse bu da hani beklemişsinizdir. Hayatınıza kimseyi almamışsınızdır. Ee, evliliğe böyle daha böyle şey bakıyorsunuzdur. Yani armutun sapı üzümün çöpü falandır. Ee, biri çıkar ve hani bu da bu, bu anlamda beklemek de olabilir. Ee, yani ikinci evlilikte de beklemek olabilir. Ayrılmışsınızdır, seneler olmuştur. Hiçbir kadına, hiçbir erkeğe bakmıyorsunuzdur. Evet, bu evleneceğim kişi deyip evlenebilirsiniz. Ee, bekar birisi olabilir bu dediğim gibi. Evli, bekar neyse. Hani bu da hani böyle sağa sola sapmamış, saçma sapan ilişkiler yaşamamış birinin de beklemesi, bu da bir sabır şeyidir ya, böyle bazı hemen bir gün onunla bir gün onunla falan durumu değil. Yani burada köklü bir şey var, yani beklenilmiş bir şey var. Ee, ya da emek verilmiş bir durum var. Bir de evle ilgili sevinciniz var sizin. Siz ee, ya da bir evin satılması olabilir. Bu buradan bir para geçer. Bu da olabilir. Beklersiniz yani satılmıyor, satılmıyor ya da işte bir alacağınız yüklü bir tazminat, bir miras olayı da olabilir. Ve evle ilgili bir durum var hayatınızda.
Ya sanki böyle arı pe- peteği gibi bir şey var. Yani böyle çok uğraştığınız bir şeyle ilgili güzel bir durum elde edeceksiniz. Köpeğiniz mi var ya da kediniz mi var? Kediye de benzettim. Yoksa sahip olacaksınız. Varsa da onunla ilgili bir konunuz gündeminizde. Bir kadın bir adamı, e, bu kim bilmiyorum, sizinle ilgili ama siz misiniz dışarıdan biri mi ama sizinle ilgili. Bir kadın birinci dereceden ilgili. Bir kadın bir adamı resmen bir tasma takmış gibi boynuna. Yani bir, bir adamı yönetiyor yani kukla gibi bir <laughs> anlamda da. Bir kadın, e, ben erkek olarak düşündüm bilmiyorum ama e, yöneten bir kadın ama onu söyleyebilirim. Bu kadınla aranızda bir sorun olabilir. Yani kayınvalideniz olabilir, işte onun ailesinden biri olabilir, eşinizi etkiliyor olabilir. İşte ayrıl, ayrılmışsınızdır, hayatındaki kişi, eşinizin hayatındaki kişi müdahale ediyordur, haddi olmayan konulara, yani kendini ilgilendirmeyen konulara karışıyordur. Ama adam burada resmen tasması takılmış. Hani böyle gel deyince geliyor, git deyince gidiyor gibi bir durum var. Ha ona bayılıp bayılmadığı için mi böyle davranıyor bilmiyorum. Ama adam e, teslim etmiş ona kendini. Ya korkusu var ya menfaati var. Böyle tasmalı bir şey çıkmış. Yani böyle e, bir insan <laughs> evet e, yani tamamen şey böyle etki altında kalmış birisi bu. Ya ama sizin de sizi de ilgilendiriyor. Sizin bu kadınla bir sorununuz olacak. Yani adamla bir bağlantınız var e, ya da işte kadınla da bir bağlantınız olabilir. Ama şu denilebilir yani, ya sen kimsin ki karışıyorsun? Sen kimsin? Dış kapının mandalısın. E, yani sonradan gelmiş bir, bir kadın olabilir buraya. Karışıyor olabilir ya da haddi değildir karışıyordur. Evliyseniz o taraftan bir karışma olabilir. Atıyorum bu komşu karışır bilmem ne olur. Ya bu e, illaki böyle insanlara bir şey e, yüklemeyelim ya da e, o şekilde düşünmeyin. Kimse bu. Adam sanki böyle esaret altındaymış gibi duruyor. Biraz belki kişiliği, belki de çıkarları vardır. Bunun bilmiyorum. Ama sizi de iyi ilgilendiriyor. Yani kadınlarla bir tartışma yaşayabilirsiniz. Yani siz bir terazi erkeği de olabilirsiniz. Bu mesela erkek kardeşinizi eşi Sizinle görüştürmüyordur, ailesiyle görüştürmüyordur. Bu da olabilir. Yani e, bir kadın konu, bir kadın burada karıştıran, mikser vazifesi gören e, bu kadın konu, e, yani bu illaki eş olmayabilir diyorum ya, erkek kardeşiniz olur, abiniz olur, o olur, bu olur. Anlayabilmişsinizdir umarım. Bayağı bir hikaye gibi anlattım ama e, güzel e, hanenizde bir kutlama var. Onu söyleyebilirim. E, bir şey bir şey el başarı mı elde ediliyor? Bir şey işte e, özel bir gününüz mü kutlanıyor ya da hanede bir nişan, düğün haberi, aa işte kızımızı istemeye geliyorlar, oğlumuzu istemeye geliyorlar ya da işte ben evleniyorum falan diyebilir, e, siz diyebilirsiniz ya da işte çocuğunuz belki de. Yani bir e, aa deyip sürprizli bir kutlama, bir haber var açıkçası. E, biraz tereddütlü bakılabilir bu konuya. Ya çabuk olan bir şey mi bilmiyorum. Ya da işte e, bir kutlamaysa orada eksik olan biri var, kutlamaya katılamayan, e, ya uzakta ya küslük mü var bilmiyorum ama biraz buruk bir şey ama güzel bir haber bu. Yani bu illaki hani kötü bir şey anlamında değil. Zaten haber güzel, kutlama güzel, bir müjde var. Haneye gelecek olan sevgili teraziler. İnşallah güzel bir hafta olsun. Ee, güzel, yakışıklı teraziler. Hoşça kalın.